Kedilerden alınması gereken beş ders. Kedilerin kedi olmakla ilgili bir sorunu yoktur. Onlar her zaman oldukları gibi mutlu. Oysa bizler sürekli olmadığımız kişi için varoluşsal bir arayış içindeyiz. Yapamadığımızı yapmak ister, olmadığımızı olmak isteriz. Kedileri asla zorla sevemezsiniz. Size ne kadar izin veriyorlarsa o kadar yaklaşabilirsiniz. Oysa biz insanlara sınır koymakta kediler kadar başarılı olamayabiliyoruz. Kedilerin oyun için her zaman vakitleri vardır. Hatta bazen sabaha karşı bile eğlenmeyi asla ihmal etmezler. Fakat biz insanlar günlük hayat telaşından, geçim derdinden hobilerimize, eğlenmeye, sevdiğimiz şeyleri yapmaya vakit bulmakta biraz zorlanıyoruz. Kedilere yemek su verdiğiniz için sizin köleniz olmazlar. Sizi efendileri ya da bir tanrı olarak görmezler. Ama biz insanların minnettarlığı bazen başımıza iş açabilir, karşılaştığımız insanlarla alakalı. Kediler uzun süre hareketsiz kaldıklarında uykularında bile mutlaka esneme hareketlerini yapar, şekilden şekile girerler. Ama bizim sağlıklı kalmak için pilatese, yogaya, spora ihtiyacımız var. İtirazı olan var mı? Peki kedilerden öğrenebileceğimiz başka bir hayat dersi var mı? Bir fikrin varsa yoruma yaz.